Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan arkadaşlar Brawl Stars çekmemin nedeni kesinlikle ama kesinlikle aklımda video fikri kalmaması ve geçen attığım videonun 54 görüntülenmeye ulaşması değil. Kesinlikle bunlar değil arkadaşlar. Yani ben biliyorsunuz böyle şeylere takılmam. Her gün isterseniz her gün Brawl Stars <laughs> çekerim falan diyormuşum. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Aklımda gerçekten video fikri kalmadı ve ben de Brawl Stars çekme kararı aldım. Bakalım bugün Brawl Stars oynayacağız. Yan hesabımdayım. Bu hesabı da geçenlerde açtım. Geçenlerde dediğimde 5 ay oluyor sanırım. Bu hesabı açalım. Şimdi arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Bakalım neler gelecek başımıza. Arkadaşlar ilk maçımıza kodla yapalım. Biliyorum özlediniz. Ben de özledim. Yani arkadaşlar arada oynuyorum. Oyunu. Yani ne bileyim, Clash Royale izlenmiyor. Brawl Stars izleniyor. Ben anlamadım onu. Ya Brawl Stars çekmeye devam mı etsem acaba? İster misiniz bilmiyorum. Şunu öldürelim. Güzel. Oh bul. Bul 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 bul. Ya görüyorsunuz arkadaşlar ya. Hala proluğumu koruyorum. Görüyorsunuz yani arkadaşlar. Oh. Oha. Arkadaşlar beni araya aldılar. Bak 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 bak, yaptığım hareketlere bak. Görüyor musun hareketleri? Hareketleri görüyor musun? Evet, biraz kendimden geçmiş olabilirim. Ve arkadaşlar şu aralar hava gerçekten çok sıcak ve videolarda alnımı silmekten başka bir şey yapamıyorum. Ciddiyim. Aşırı sıcak olmaya başladı. Bayağı da jeton geldi ha. Güzel güzel. Bakalım. O büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz açıyoruz. Arkadaşlar delinin aksesuarı çıktı. Oh my god. Wow. Arkadaşlar delinin aksesuarını çıkardık. Gördüğünüz gibi harika geri tepmeli çevirici çıktı ama ben bunu alacağım. Bunu kullanıyorum. Şimdi karakter değiştirelim. Çok bağırıyorum biliyorum. Kulağınızı sıkmış olabilirim. Kusura bakmayın. Poco'da bayağı bir görev varmış. Poco ile oynayalım. O arkadaşlar Tomar 753 lan, bu hala duruyor mu be? Abi yılların taktiğiydi bu Tomar 753. Hala duruyor mu? Ciddi misiniz abi ya?
Yine arkadaşlar biraz sizden konuşalım arkadaşlar. Hayat nasıl gidiyor mesela? Aa, Primo yükümü çaldı. Primo yükümü çaldı. Primo yükümü çaldı. Arkadaşlar Primo'ya idam. Vatanımız elden gitmiş. Haberimiz yok. İdam! Nasıl arkadaşlar? Abi harika, Primo'yu öldürdüm. Arkadaşlar hayatımda bilmem kaçıncı kez Primo'yu öldürdüm. Bu arada Poco vs Poco yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Poco vs Poco. Oo. Ben kazandım arkadaşlar. Görüyorsunuz. En iyi Poco benim. Dünyadaki en iyi Poco benim. En iyi Poco benim. Biraz çocuklaşmış olabilirim. Özür diliyorum. Rosa, ne yapıyorsun? Şu ultiyi de bastım. Ez bro. Ez win aga. Ezvin. Oo, baya baya görev varmış. Oo, arkadaşlar aşırı görev varmış Poco'yla. Poco'yla görevleri bitirelim. Değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Devam edelim. Abi hava aşırı sıcak. Arkadaşlar hava aşırı sıcak. Ben de burada 2 seviye Poco ile Bull kesmeye çalışıyorum. Hava daha da sıcaklıyor sonra. Arkadaşlar. O arkadaşlar Bull'un hal ve hareketleri görüyor musunuz? Ya Bull'a inanamıyorum. Arkadaşlar Poco aynı bana benzemiyor mu? Poco aynı ben ya. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Abi Nita ne yapıyorsun? Abi hayır. Merhaba Rosa. Abi Rosa'yı ben öldüreceğim. Shelly git. Rosa benim kilim. Lan Rosa benim kilim. Lan üf. Tamam abi çok iyi, Rosa'yı öldürdük. Şimdi arkamızda bir Shelly var. Nita da var abi. Her yerden biri geliyor. Abi Shelly bu arada kilimi çaldı. Shelly'yi öldürmem lazım. Şu yükü alıp Shelly'yi öldüreceğim. Shelly gel buraya. Abi Shelly'yi öldüreceğim. Shelly ölmeyi hak ettin. Ölmeyi gerçekten hak ettiğini düşünüyorum. Arkadaşlar siz de Shelly'nin ölmeyi hak ettiğini düşünüyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Evet, konuyu da güzel bağladık. Devam edelim. Bakalım video 6 dakika olmuş abi daha. Devam devam. Abi kutu var burada. Kutuyu alalım. Hiç de görmüyorsunuz gibi söylüyorum. Kutuyu alalım abi hemen.
Abi aşağıda kavga dönüyor. Kavgayı ben kazandım abi. Arkadaşlar kavgayı ben kazandım. Nita'yı öldüreceğim abi. Tamam abi güzel, Nita'yı ben öldürdüm. Abi seni ben öldüreceğim. Seni de ben öldürdüm abi. Seni de ben öldüreceğim. Seni de ben öldürdüm abi. Ula herkesi ben öldürüyorum. Seni de ben öldüreceğim. Sen nereye kaçıyorsun? Abi bu arada uf, abi ultisini çok iyi kullanmadım. Az kalsın ölmüyor muydum? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abi merhaba Shelly. Tamam abi Shelly'yi de aldık. Abi harika ilerlemiyor muyuz? Abi şurada da iki tane Shelly yok. İki tane Shelly yok. Bir tane Shelly, bir tane Primo var. Abi Hamza Primo'ya tecavüz ediyor. Abi Hamza Primo'yu öldürdü. Sen ne hakla Hamza'yı öldürmek. Abi tamam devam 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 devam. Tamam abi devam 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 devam. Abi aşağıda Krov isminde Nita var. Krov ismindeki Nita'nın yükümü çaldı. Lan sen hayırdır benim yükümü çalmak ha? Seni abi öldürdüm. Abi Colt var. Bana bulaşacak mısın? Bulaşmadı. Tamam şu yükü de alıp Colt'u öldürmeye gideceğim. Colt gel buraya. Abi Colt 3 yük olmuş. Arkadaşlar Colt'tan korkmamız mı gerekiyor? Abi Primo'ya bak ne yapıyor? Arkadaşlar Primo'nun ne yaptığını gördünüz mü? Ulti attı abi, aşırı anormal bir şey. Bu arada abi. Abi herkesi benim öldürmem lazım. Rosa seni ben öldüreceğim. Abi Rosa'yı öldüremedim. Abi ciddi misin? Abi bu niye üstüme geldi? Abi çok üstüme geliyorlar şu dönemlerde. Tamam abi kötü bir espriydi. Evet kötü bir espriydi abi. Çok kötü bir espriydi. Abi Primo git. Primo git. Tamam. Şş, sakin. Merhaba Primo. Abi Primo ne yapıyor ya?
Ya Primo nereye uçuyorsun ya? Gel buraya. Oğlum öldüreceğim ya. Gel la buraya. Ana ne kaçtın la? Şimdi arkadaşlar burada mıydı lan? Yok burada değilmiş arkadaşlar. Şimdi diğer savaşçı nerede? Aa buradaymış. Emily. Merhaba Emily. Arkadaşlar Emily isminde bir bulla kapışırken internetimiz gitti. Bu arada her yere tükürdüm. Balgam attım ama. <clears throat> Çok iyi abi. Ay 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 ay. Bugün iyi bir kutu açılımı yapacağız gibi. Ay Jessie'ye de ulaştık. Ay Jessie'ye de ulaştık. Ay ay ay. Çok iyi gitmiyor muyuz ya arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bu videoya 8 like gelirse bu hesabı çekilişle birinize vermeyi düşünüyorum. Tabi aranızda hala Brawl Stars oynayan varsa. Tamam bunu aldık. Harika. Bul'a doğru gidiyorum abi. Bul ne yapıyorsun? Abi Bul uçacak aynen. Bul uçtu abi. Abi bu arada abi Bull'u Barley öldürdü. Barley bunun cezasını çekeceksin. Abi bu arada ölüyordum. Çaktırmayın. Şunu al abi hemen. Şunu hemen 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 çok iyi. Yukarıdakileri de almalıyım. Her şey benim olmalı. Abi bu arada Nitan Nice'ı üstüme geliyor. Evet abi Nitan Nice'ını öldürdük. Arkadaşlar bu arada videoda ses kayması yok. Ben geç tepki veriyorum. Neden bilmiyorum. Ama Mane geldi. Sadio Mane. Evet. Kötü bir espriydi. Nereye gidiyorsun Sadio Mane? Arkadaşlar Sadio Mane bizden kaçıyor ya.
Arkadaşlar Sadio Mane hala kaçıyor. Arkadaşlar Sadio Mane'yi kovalıyoruz. Aa Sadio Mane tekrar kaçıyor. Sadio Mane dur. Aa arkadaşlar Sadio Mane'yi köşeye sıkıştırdım.
Arkadaşlar ve Sadio Mane'yi öldürdüm. Evet. Sadio Mane'yi öldürdüm. Abi çok az kalmış hadi. Tekrar oyuna verdim. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Tamam hemen ortadaki yüklere gidiyorum.
Ortada güzel bir var. Ay. Tamam çok iyi yükleri aldık. Poco'yu alabilir miyiz? Poco'yu alabilir miyiz? Hayır, hayır, aldık. Abi yükleri ortaya kaptırdık. Abi Primo, Primo ne yapıyor? Abi Primo öldürüyorsan sen ne? Haklı Primo öldürmek. Ve arkadaşlar sonunda öldürmeye başladık. Abi hemen giriştim. Vur çok iyi. Nerede diğer reis? Arkadaşlar diğer reisi görenler olursa video like atabilir. Hadi diğer reisi görün arkadaşlar. Arkadaşlar.
K.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Abi puan ile görevi az kalmış. Hadi abi onu da bitirelim. Ve kutu açılımına geçelim.
Şu an
Güzel. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu görevimizi de yaptık. 30 kupa geldi. 1600 jeton. Abi bayağı ilerledik bu arada. Aşırı oy güzel ilerlemişiz ha. Bir mega kutu falan gelseydi aslında güzel olabilirdi. Neyse. Şimdi kutularımızı açalım. Önce arkadaşlar bir saniye. Görevi değiştirmeyeceğim. Önce bir Jessie alalım abi. Önce bir Jessie alalım. Önce bir Jessie gelsin abi. Aynen. O arkadaşlar karakter çıktı. Aa! Arkadaşlar Jessie. Jessie, oh my god. Arkadaşlar Jessie. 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 Neyse çok tepki verdik. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Abi küçük kutu.
Abi bak hissediyorum karakter. Gördünüz mü? Şu onu açalım. Önce küçük kutu. Abi küçük kutu. Abi gördün mü karakter, büyük karakter. Büyük kutu açalım. Büyük kutu. Abi karaktere bakar mısın? Abi büyük kutu. Abi karaktere bakar mısın? Abi büyük kutu. Abi karakter çıkmadı. O arkadaşlar.
Ya karakter çıkmadı ya, ciddi misin? Abi ya bu hesapta daha ne yok biliyor musun? Daha Rosa yok ya. Bir Rosa çıkmadı arkadaşlar. Supercell'i kınıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı. Valla bu kostümler ne? Güzellermiş. Eğer arkadaşlar daha fazla video istiyorsanız video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bye bye.